Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda artık biraz yazmaya yönelik bir takım dersler yapacağız. Notlarını Osmanlıca tutmak isteyenler arkadaşlar bu derslerimizi takip edebilirler. Bir kelimenin doğru yazılışı nasıl olur, mantığı nasıl gelişir diye bunun üzerine arkadaşlar burada bir fikir tahtası yapacağız. Eğer sizler de yazıda kendinizi geliştirmek istiyorsanız arkadaşlar bu derslerimizi takip edebilirsiniz. Artık arkadaşlar Osmanlıca ya da Osmanlı Türkçesi birçok yerde kullanılmaya başladı arkadaşlar. 1000 yıllık yazımız, ecdadımızın yazısı. Artık bizim de arkadaşlar notlarımızı Osmanlıca tutmamızın vakti gelmiştir. Bu cihette eğer bir kelimenin doğru yazılışını bilmiyorsanız, mantığını çözemiyorsanız arkadaşlar bu derslerimizi takip etmenizi öneriyorum. Şimdi metin üzerinden kelimelerin doğru yazılışını anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar inşallah istifadeye medar olur. İnşallah bunlardan da bir 30-40 tane böyle anlatımlı ders yapmayı düşünüyorum. Cenab-ı Hak nasip ederse. Şimdi İstiklal Marşımız var. Bunun üzerinden arkadaşlar anlatmaya çalışacağım. Evet. Burada korkma yazıyor arkadaşlar. Kaf harfi geldiğinde arkadaşlar kaf harfi kalın harf olduğu için kalın sesli harf gelir. Kalın sesli dediğimiz ne arkadaşlar? Kalın ünlüler. O, U. Yani vav harfi arkadaşlar O, Ö, U, Ü okutur. Ama bunun kalın hangisi? O ve U. Kaf harfi olduğu için arkadaşlar bu hecede ya ko ya ku okunur. Sonra ra var. Kur ya da kor. İkisi de arkadaşlar olabilir. Şeklinde okunabilir. Ama kürk falan olmaz. Çünkü kef harfi ince harftir. Ü ya da Ö gelir arkadaşlar. Köşe, kürk gibi. Sonra burada tabi devam ediyoruz heceye. Arkadaşlar kurk var mı öyle bir şey? Kurk. Bilmiyorum. Kork vardır arkadaşlar. Bildiğim zaten. Kork, korkma arkadaşlar. Fiili, emri daha doğrusu. Ondan sonra ma arkadaşlar. Buradaki ma, bu kısım çok önemli arkadaşlar. Emirler Osmanlıca'da, Osmanlı Türkçesinde elifle yazılır. Sonu A ile biten emirler. Yapma, koşma, bakma, danışma. Emirler arkadaşlar ya nehi de olabilir. Bunlar hep elifle yazılır. Eğer sonu H ile olsaydı sondaki arkadaşlar o zaman bu mastar olurdu. Emir değil de bir mastar olurdu. Burada korkma derken bize bir emir var arkadaşlar. Mehmet Akif'in İstiklal Marşı'nın ilk cümlesi bu korkma. Şimdi mantığı inşallah anlamışsınızdır.
Kalın harflerde arkadaşlar, kalın seslilerde kalın harfler, mesela ko dedik. Kef gelmez, kaf gelin. Kalın sesli olduğu için kef gelmez. Ondan sonra ma derken buradaki fark arkadaşlar, nehi ya da emirlerde arkadaşlar elif geliyor. Mastarlarda h gelir. Burada korkma derken bir emir var. Ondan sonra sönmez. Niye sat değil arkadaşlar? Yine aynı mantık. Çünkü sat kalın harfli bir harftir. Ondan sonra ya u ya o okutur. Sin geldiği için arkadaşlar ondan sonra ne yapıyoruz? Ya ü ya da ö okutuyoruz. Evet, sön, sönmez. Evet, sönmez. Maz, mez ekleri arkadaşlar. Daha doğrusu mez eki bu şekilde, şu sol alta yazıyorum. Bu şekilde yazılır arkadaşlar. Maz olsa elifli yazılır. Kesinlikle bunlar arkadaşlar değişmez kurallardır. Maz eki mimze, mez eki özür diliyorum. Mimze, maz eki de arkadaşlar mim, elif, z şeklinde yazılır. Evet, korkma sönmez. Bu. Yeri gelmişken şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Osmanlıca yazarken şu kuralı bilmemiz gerekiyor. Bir, Arapça ve Farsça kelimeler kendi lisanlarında nasıl yazılıyorlarsa Osmanlı Türkçesinde de aynı yazılırlar. Aynı yazılırlar. Mesela hoca kelimesi Türkçeleşmiştir telaffuz olarak ama aslı hacidir. Farsçada nasıl yazılıyorsa Osmanlı Türkçesine öyle geçer. Bu cihette bir kelime yazarken onun Arapça mı Farsça mı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tabi bunun için de sık sık lügate başvurmanız lazım. Hangi lügate başvuracaksınız arkadaşlar? Elbette Kamusu Türki bu cihette Osmanlı döneminde yazılmış en muteber kaynaklardan birisidir. Yine isterseniz arkadaşlar Hayret Neşriyat'tan çıkmış imla kılavuzu var arkadaşlar. 120 bin kelimelik. Eğer onu da bulursanız arkadaşlar çokça istifade edersiniz. Bu ikisini arkadaşlar size şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, bir metni okurken ya da yazarken arkadaşlar bir kelimenin öncelikle Türkçe mi, Arapça mı, Farsça mı ya da diğer ecnebi kelimelerden olduğunu bilmemiz gerekiyor. Türkçe ise Türkçe kelimelere, kurallarla yazıyoruz. Arapça ve Farsça ise kendi lisanlarına nasılsa aynı yazıyoruz. Ondan sonra diğer ecnebi kelimeler bizim Türkçe kurallara tabiler. Bunu unutmayalım. Bir de şu var arkadaşlar. Kelimeleri Kök ve ek diye ikiye ayırıyoruz. Köklerde kurallar farklı, eklerde farklı. Eklerde minimum okutucu kullanılır. Eklerde minimum okutucu, köklerde maksimum derecede okutucu kullanıyoruz arkadaşlar. Tabi bunun kuralları, şartları var. Şimdi korkma sönmez bu dedik. Bu yani bu, bo hepsi arkadaşlar Türkçe bir kelime ise hep vav'la yazılıyor. Vav biliyorsunuz O, Ö, U ve Ü sesleriyle okutuyor. Şimdi bir sonraki kelimelerde arkadaşlar burada şafak diyor arkadaşlar. Şafak Arapça bir kelime. Arapçadan Türkçe'ye geçmiş. Ondan sonra o kökünü muhafaza ediyor. Sonraki lar arkadaşlar, lar. Lar, ler eki standart. Hem kalın sesli hem ince sesli olarak arkadaşlar hepsinde lam ve ra geliyor. Evler derken de böyle, arabalar derken de yine aynı şekilde imla ediliyor. Nasıl çözüyoruz? Kelimenin önceki sesli harfinden yola çıkarak arkadaşlar okuyoruz. Şimdi haliyle arkadaşlar şafaklar, bir sonraki da arkadaşlar. Da eklerdeki da, d, ta, t. Bunlar hepsi arkadaşlar şu şekilde yazılır. Evde, arabada, dağda, bayırda, bahçede, yerde, gökte vesaire, telefonda vesaire, işte derken yani arkadaşlar T, Ta, D, Da hepsi arkadaşlar bu şafaklardaki da gibi dal ve H ile yazılıyor. Tabi sizler de arkadaşlar ben bunları söylerken kendiniz örnekler türeterek yazınız arkadaşlar. Lütfen bu söylediklerimi not edin ve yazın arkadaşlar. Artık bizim de Osmanlıca not tutma zamanımız gelmiştir. Bizler Evet arkadaşlar, ifade ettiğim gibi eklerdeki D, D, T, T hepsi bu şekilde yazılıyor. Keza hemen ilave edeyim arkadaşlar. Bu bulunma oluyor. Dan, den olsa ya da ten, tan, şafaklardan, evlerden, yollardan, göklerden, başlardan, işte gökten gibi. Yani bu dendan, tentan da olsa arkadaşlar o zaman dal ve nun şeklinde imla ediliyor. Bunları tabi dediğim gibi arkadaşlar sizler de lütfen yazın arkadaşlar. Kendiniz de örnekler türetebilirsiniz.
Biz burada metin üzerinden ne yapıyoruz arkadaşlar? Sonuçtan konulara gidiyoruz. İnşallah istifadeli olur. Evet, yüzen yazıyor arkadaşlar. Burada yüzen, yüz, yüzmekten vav'lı yazılmış arkadaşlar. Türkçe bir kelime. Ondan sonra geniş zamanlı bütün kelimeler arkadaşlar nunla yazılır. Gelen, giden, okuyan, yapan hepsi arkadaşlar nunla yazılır. Ve arkadaşlar kapalı hecelerde okutucu H asla kullanılmaz. Nasıl? Tabii istisnaları var. Genel olarak kullanılmaz arkadaşlar. Öyle bilelim. Mesela yüzen derken Z'den sonra H gelmez arkadaşlar. Kapalı hece olduğu için burada bu şekilde ifade edelim. Burada al arkadaşlar. Al. A sesleri için ilk hecelerde arkadaşlar elifin üzerine met katıyoruz. Al arkadaşlar. Eğer katmazsak el okunur. Aslında katılmaya da bilir. Öyle bir zorunluluk yok ama okuyucu rahat çıkarsın diye arkadaşlar o elifi katmayı biz tercih ediyoruz. Böyle rahatlık babında okuyucu zorlanmasın diye. Şimdi bir sonraki kelime sancak arkadaşlar. Sancağın bir yazılımı daha var. Satla yazılıyor. Sat ve elif şurada arkadaşlar. Fakat bazı kelimelerin arkadaşlar bizim tarihimizde, lügatlerde vesaire birkaç imlası olabiliyor. Özellikle yerleşmiş bazı imlalar var arkadaşlar. Onu o şekilde muhafaza etmeyi tercih ediyoruz. Sancağın iki imlası var. İki şekilde de yazılabilir. Ama genelde mesela Osmanlı metinlerini okurken genelde arşivlerde vesaire arkadaşlar hep bu şekilde karşımıza geliyor. Sancak, sencak şeklinde ama şöyle sağ şeklinde de yazılabilir arkadaşlar. Sancak bir kelime köküdür. İsim arkadaşlar. Haliyle mesela bir sonraki örnek gelir mi bilmiyorum. Eklerdeki cak, cekler ne yapılıyor arkadaşlar? Cim ve kafla yazılıyor. Elif olmuyor. Mesela gelecek o cim ve kef. Yapacak. Cak derken cim ve kaf o ek olduğu için, ama bu kelime kökü olduğu için başta da söylediğim gibi arkadaşlar köklerde maksimum okutucu kullanıyoruz. Eğer herhangi bir kuralı yoksa, istisnası yoksa, mesela demin ne dedim arkadaşlar? Arşivlerde sıkça kullanıldıysa bir kelime ve yerleşmiş bir imlası varsa onu muhafaza etmek daha uygun. Neden bu şekilde arkadaşlar? Mesela örnek veriyorum.
Bir yer ismi arkadaşlar. Örnek veriyorum ne? Adana. Özellikle yer isimleri de bu arkadaşlar. Adana. Bu şekilde yazılıyor. Şu an telefon ekranı üzerinde parmakla yazdığım için biraz sıkıntı olabilir. Net iyi yazamıyorum arkadaşlar. Şimdi eğer bizler arşivlere sadık kalmazsak, atıyorum Adana'yı şu şekilde yazarsak, ondan sonra bu şekilde yazarsak, günümüz için söylüyorum. Yarın arşivleri okuduğumuzda milyonlarca arşiv belgesi var. Adana'nın genelde hep son dönemler için söylüyorum. Hep bu şekilde yazıldığını gördüğümüzde okuyucu olarak kafamız karışır. Acaba burada ne yazıyor diye düşünebiliriz. Özellikle bu yer adlarında arkadaşlar imlalara sadık kalmamız gerekiyor. Tabii başka imlalar da var ama genelde bu yer adları için daha önemli arkadaşlar. Şunu bilmemiz gerekiyor. Bir kelimenin birkaç imlası olabiliyor. Bunlar hangileridir diye düşünürsek arkadaşlar bunu Kamus-u Türki gibi sözlüklerden çıkartabiliriz. Burada sön yine Türkçe kelime arkadaşlar. Sönmeden. Sönmeden. Şimdi burada meden derken arkadaşlar açık hece ama H okutucusu kullanmadık. Meden madan arkadaşlar H gelmeden de yazılabiliyor arkadaşlar. İki imlası da doğru. İki imlası da doğru arkadaşlar. İsterseniz şu şekilde sönmeden yazın arkadaşlar. Ondan sonra isterseniz bitişik bu madan medeni şu metindeki gibi bitişik yazabilirsiniz. Artık arkadaşlar keyfinize kalmış. Nasıl isterseniz. Madan meden arkadaşlar bu şekilde metinde olduğu gibi yazılıyor. Eklerdeki meden madanlar met mat arkadaşlar. Meden madan bu şekilde yazılıyor. Kelime kökü burada sön idi. Sönmekten ondan sonra sönmeden yazıyor. Şimdi yurt yazıyor arkadaşlar. Yurdumun. Yurdumun yazıyor burada. Yurt kelime kökü. Yurdu derken arkadaşlar eklerde kelime eklerinde asla arkadaşlar vav harfi kullanılmıyor. U, Ü seslerinde hep Y kullanıyoruz. Türkçe kelimeler için söylüyorum. Eklerde asla vav harfi kullanılmıyor. Ü, Ü seslerinde Y kullanılıyor. Burada da yurt, yurdu oldu arkadaşlar. Yurdu. Yurt arkadaşlar dalla yazılır. T ile de yurt kök olarak geldiğinde T ile de yazabilirsin ama yurt artık bir yumuşama olduğu için dalla da yazıyoruz arkadaşlar. Yazmamız gerekiyor zaten. Türkçedeki yumuşama nasılsa günümüzde artık TDK'nın uyguladı arkadaşlar. Burada da Türkçe kelimedeki yumuşamalar burada da aynen geçerli. Yurdu dediği için arkadaşlar Y geldi. Vav yok. Ondan sonra bir Tamlama var arkadaşlar. Yurdumun, yurdumun arkadaşlar ilgi eklerinde nun artık kullanılmıyor. Nun harfi nazal nun ya da kaf-ı nuni ya da kaf-ı türki diye isimlendirdiğimiz arkadaşlar şu harfi kullanıyoruz. Bu harf arkadaşlar kaf-ı nuni sadece Türkçe kelimelere has bir nazal bir harftir. Türklerin artık birine icat ettiği arkadaşlar bir harftir arkadaşlar. Bunu da söyleyelim ve Türkçe kelimede de arkadaşlar yüzlercesinde kelime kökünde kullanılıyor. Eklerde arkadaşlar bu ikinci tekil şahıs, ikinci çoğul şahıs, tamlama ve ilgi eklerinde vesaire hep bu nazal nunu kullanıyoruz. İşte evimin direği, gözümün nuru gibi arkadaşlar. Bunlar hep tamlama ve ilgi eklerinde vesaire hep bu nazal nunu kullanıyoruz. Şimdi burada üst arkadaşlar üst. Elif'in üzerine hemze var arkadaşlar. Niye hemze kattık? Arkadaşlar U ve Ü sesini okutsun diye, ince olduğu belli olsun diye katmak zorunda değiliz ama bir rahatlık olsun diye. Nasıl Elif'e A sesi için met katıyorduk. Ü ve Ü sesleri için de Ö ve Ü sesleri için de Elif'in üzerine hemze katılabilir. Öyle zorunluluk yok ama tercihen yapılması gerekiyor arkadaşlar. Üst. Ondan sonra üstünde, ında, inde ekleri arkadaşlar. Inda, inde ekleri kapalı hece olduğunda ne yapılıyor? Bu şekilde geliyor arkadaşlar. Inda, inde, unda, ünde. Hep bu şekilde. Mesela gözünde, başında arkadaşlar. Yanağında, ayağında gibi. Hepsi arkadaşlar bu şekilde yazılıyor. Üstün olsaydı bir isim yani arkadaşlar bu vavlı yazılırdı. Ama burada üst derken kelime kökü üst arkadaşlar üstün değil. Haliyle üstünde yazılıyor bu şekilde. Tüten burası arkadaşlar. T gelmiş. T, niye T değil? Çünkü T olsaydı to ya da tu okurduk arkadaşlar. Ondan sonra tüten. N arkadaşlar bu N elifin üzerine hemze de katılabilirdi. Katılmayabilir. N ondan sonra bu nazal nun arkadaşlar. Türkçe kelimelere mahsus bir kelime. Birçok Türkçe kelime arkadaşlar bu şekilde nazal nunla yazılıyor. Yeri geldiğinde o örnekleri de vereceğiz. N bundan sonra sat gelmiş. Satı sü ya da sö okuyamayız Türkçe bir kelime için arkadaşlar. So ya da su okuruz. Burada sonradan n var. Sun ya da son arkadaşlar okunuruz.
Sunmak olsa yine aynı arkadaşlar nazal nunla yazılıyor diye hatırlıyorum. Ama burada son arkadaşlar bu şekil bunlar arkadaşlar bu nazal nunla yazılan kelimeleri eğer bir yere not ederseniz size birçok faydası olacaktır. Evet, en son. Yani kalın seslilerde kalın harfler so arkadaşlar. Sin ya da peltek S değil. Peltek S zaten hiç olamaz. Neden olamaz? Çünkü peltek S Arapça kelimelere münhasır. Yani sadece o kelimelerde kullanılıyor. S seslerinde tabi başka harfler de var. Burada arkadaşlar o, cak. Bu Ö de olabilirdi, U da olabilirdi. Ama ne demiştik? Ö ve Ü sesleri için elifin üzerine hemze katılabilir. Burada katılmamış ama sondaki cak ne yapıyor bize? Öncekini kalın okumamızı bir net emrediyor arkadaşlar. Çünkü Türkçe bir kelime. Türkçe kelimeler biliyorsunuz arkadaşlar kalın sesli, ince sesli uyumu zorunluluğu var. Yani ilk hece kalınsa sonraki hecelerde kalın olmak zorunda, kalın sesli olmak zorunda. İlk hece ince sesli ise sonraki hecelerde ince sesli olmak zorunda arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Devam edelim. O. Evet. Ev okunur mu? Ev de okunabilir ama ev için elifin üzerine hemze de gelebilir. Ama burada en uygun o arkadaşlar. Bu farklı bir metinde Ö, U, Ü de okunabilir. Kelime başlarındaki O'lar, U'lar, Ü'ler, Ö'ler bu şekilde yazılır. Ö ve Ü sesi için elifin üzerine hemze katılabilir. Evet, ben arkadaşlar mim gelmiş. Benim olmuş arkadaşlar. Benim. Bu şekilde yazılıyor. Eklerde arkadaşlar minimum derecede okutucu kullanılır demiştik. Benim. Orada derken bir y gelmiyor. Senin derken yine gelmez. Onun derken o ım, im, um, ün gibi eklerde arkadaşlar okutucu gelmiyor. Onu da ifade edelim. Ondan sonra millet. Millet niye tek lam? Çünkü millet arkadaşlar Arapça bir kelime. Lamın üzerine şedde de olabilirdi ama katılmamış. Katmamışız arkadaşlar. Katsaydık da olabilirdi. Önemli değil. Milletim in, milletimin. Burada bir ilgi eki, aitlik var arkadaşlar. Milletimin bir tamlama yıldızı diyor. Milletimin yıl arkadaşlar ne yapıyor? Millet de yıldızı tamlıyor.
Yıl. Bu yil de olabilirdi ama yille başlayan bir hece varsa bu şekilde yazardınız. Burada ne yapıyorsunuz? Öncesine sonrasına bakarak I mı İ mi şeklinde bir okutmaya gidiyoruz. Yıldız. Yıldız arkadaşlar. Bu şekilde yıldızı derken zıdır. Yıldızı derken açık hece olduğu için arkadaşlar okutucu geliyor. Açık hece olduğu için okutucu kullanıyoruz. Kapalı hece olsaydı kullanmazdık arkadaşlar. Mesela milletimin derken kapalı hece yine arkadaşlar bu kural, yani birbiriyle örtüşen arkadaşlar birçok kural olabilir. Onu da söyleyelim. Yıldızı derken açık hece olduğu için y'yi katıyoruz. Mesela dır derken dırlar, dır, dir, bunu yazın arkadaşlar. Hep bu şekilde yazılıyor. Dır, dir, dur, dür, tır, tir, tur, tür ekleri hep bu şekilde yazılıyor. Mesela yoktur, vardır, azdır, yerdir, güzeldir, çirkindir, açtır, toktur derken hep o tırlar arkadaşlar, dırlar, dirler, dürler bu şekilde yazılıyor. Sizler de bunu yazarak çalışın arkadaşlar. Örnekler türetin kendi içerinizde. Şimdi par, la, ya, cak yazıyor arkadaşlar. Par arkadaşlar kapalı hecelerde arkadaşlar, kapalı hecelerde eğer ince harf varsa mutlaka elif kullanılıyoruz. Türkçe kelime ise. Par derken mutlaka elifi kullanıyoruz. Par. Ondan sonra parlayacak. Acak ecekler, acaklar arkadaşlar elifle yazılır. Acak derken bunu yazın. Ecek olsaydı arkadaşlar H ile gelirdi. Ondan sonra cek bu şekilde yazılırdı. Acaklar bu şekilde H'li, acaklar da elifli yazılıyor arkadaşlar. Bakacak, koşacak, olmayacak, dolacak, taşacak derken arkadaşlar hepsi bu elif. Ondan sonra cak. Cak ekleri de arkadaşlar cak, cuk, çak, çuk gibi ekler arkadaşlar hep bu cıkla yazılıyor. Ç kullanılmıyor. Mesela yokuş çuk. O çuk derken arkadaşlar cimle yazılır. Ondan sonra farklı örneklerde sizler türetebilirsiniz.
Yani eklerdeki o çaklar, çuklar, çıklar gibi arkadaşlar hep bununla yazılıyor. Acaklar dediğim gibi bu şekilde, ecekler olsaydı H ve cim kef ile yazılırdı. Hemen son satırımız kıta artık. Son satır kaldı arkadaşlar. İstiklal Marşı'nın bu ilk kıtası idi. O yine arkadaşlar yukarıda vardı. Benimdi bu, hatırlarsanız. Bu da benimdir. Evet, benimdir. Yukarıda eklerdeki dır, dirler, tır, tirler, tur, türler arkadaşlar. Hepsi bu şekilde dal ve ra ile yazılıyor. Bunu da yukarıda çıkmamıştı herhalde. Var mıydı arkadaşlar? Vardı. Yıldızıdır derken yine arkadaşlar aynı mantıkla bu şekilde dal ve ra ile yazılıyor. O benimdir. O benim millet, milletimin arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada bir tamlama vardı. Bir ilgi eki var arkadaşlar. Milletimin derken muhafaza ediliyor. Nunla yazılmıyor arkadaşlar. Nazal nunla yazılıyor ve milletimindir. Yine bu dır, dir, tır, tir eki arkadaşlar. Aynı şekilde üst üste biniyor bu ekler. Ondan sonra burada bir klişe imla var arkadaşlar. Ancak, ancak, ancak kelime kökü ama niye C'da elif gelmemiş? Arkadaşlar klişeleşmiş birçok imla var Osmanlıca'da. Artık bunlar da bizler yaza yaza böyle okuya okuya kafamıza, beynimize yerleşecek arkadaşlar. Ancak, ancak bu şekilde yazılır diye bunu ifade edelim. Evet arkadaşlar, İstiklal Marşımızın ilk kıtasını böyle örnek üzerinde detaylıca anlatmaya çalıştık. Örnekler verdik arkadaşlar. Sizler de yazarak çalışın. Bundan sonra arkadaşlar lütfen notlarınızı yanlış da olsa, eğri de olsa, ne olursa olsun Osmanlıca yazmaya çalışalım, gayret edelim. Bu iş yoğunlaşarak arkadaşlar olur. Eğer yoğunlaşmazsak, bir gaye edinmezsek arkadaşlar bunu öğrenemeyiz. 20 yıldır, 30 yıldır Osmanlıca okuyan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Fakat yazıda ehemmiyet demeyeyim de yoğunlaşmadıkları için arkadaşlar yapamıyorum diyerekten notlarını tutmuyorlar. Bu böyle olmaz arkadaşlar. Ben bunu yapacağım diyeceğiz. Yapmam gerekir diyeceğiz arkadaşlar. Osmanlıca okuyoruz. Osmanlıcanın ehemmiyetini anlatıyoruz. 1000 yıllık yazımız diyoruz. Bir sürü edebiyatını yapıyoruz. Ama iş uygulamaya gelince ne yapıyoruz?
Arkadaşlar yazımızı, Osmanlıca notlarımızı tutmuyoruz. Yani söylemlerimizle fiillerimiz birbiriyle örtüşmesi gerekiyor. Ancak o derece bunu yapabilirsek Osmanlıcayı arkadaşlar ülkemizin biraz daha gündemine taşımış olur. Ondan sonra hiç ilgisi olmayanların bu şekilde dikkatini çekmeye muvaffak olabiliriz diye düşünüyorum. Evet, bundan sonra bu nev derslerimiz inşallah devam edecek arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki artık derste tekrar görüşmek ümidiyle Konya'dan baki ve kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm.